Muhabbit'ten herkese merhabalar. Hafta ortası gündeme hoş geldiniz. Haftaya El Salvador'un 150 Bitcoin daha aldığı haberiyle başladık. Ve 150 Bitcoin ile beraber şu anda ülke rezervlerinde 700 Bitcoin var. Bu da Başkan Nayib Bukele tarafından açıklandı. El Salvador'la devam edecek olursak El Salvadorluların %25'inin Bitcoin cüzdanı kullandığı açıklandı. Bu da yine başkan tarafından, devlet başkanı Nayib Bukele tarafından açıklandı. Ve 7 Eylül'de Bitcoin yasası yürürlüğe girmişti bildiğiniz üzere. Aynı anda Bitcoin cüzdanı Chivo'da piyasaya sürülmüştü. Ve %25'lik bir kesimin Bitcoin cüzdanını kullanıyor olması güzel bir haber sayılabilir. Bir de şöyle bir durum var. Bir anket yapılmış ve El Salvadorluların yarısından fazlasının Bitcoin veya kripto para hakkında hiçbir bilgiye sahip olmadığı öğrenilmiş ve bununla birlikte El Salvador'da geleceğinin olmadığı düşünülüyor Bitcoin'in. Bu da %32'lik bir tekabül ediyordu bu cevapta. Tabii her zaman güzel haberler olmuyor. Binance Smart Chain üzerindeki Pi Network bir DeFi platformu bu. Siber saldırganların saldırısına uğradı ve <laughs> yaklaşık 12,7 milyon dolarlık Bitcoin çalındı. Maalesef böyle olaylar da oluyor. Bununla da bitmedi. VyFinance'de havuzlarının saldırıya uğradığını açıkladı ve 35 milyar dolarlık bir kaybı var şu anda VyFinance'in de. Binance Smart Chain'den de bahsetmişken Binance Avustralya'daki türev ürünlerini sonlandırdığını açıkladı. Sonlandıracağını açıkladı daha doğrusu. Daha önce de Hong Kong'da ve Avrupa'nın belirli ülkelerinde bu kripto para türev ürünlerini sonlandırdığını açıklamıştı zaten. Son olarak da Avustralya'da bu ürünleri sonlandırdığını açıkladı. Bir başka kripto para borsasından bahsedecek olursak Coinbase, Amerikan hükümetiyle 1,3 milyon dolarlık bir anlaşma yaptığını açıkladı. Amerikan hükümetinin daha doğrusu Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Ofisi ile bir anlaşma yaptı Coinbase. Ve Coinbase'in analitik araçlarını kullanacak artık Göçmenlik ve Gümrük Muhafaza Ofisi.
Amerika'dan bir başka haberde Amerika'nın Rusya merkezli kripto para borsasına uyguladığı yaptırımla alakalıydı. Chainalysis bir süredir Suex isimli Rusya menşeli kripto para borsasını hedef alıyordu ve son bu hedef almasıyla birlikte bir yaptırım da uygulayacağı gündeme geliyor şu an. Tabii Amerika'dan konuşmuşken SEC'ten bahsetmemek olmuyor. Gary Gensler, SEC Başkanı Gary Gensler geçtiğimiz gün kripto para ve düzenlemeler konulu bir YouTube yayınına katıldı. Bu Washington Post'un bir yayını oldu ve bu yayında aslında düzenlemeler olmadan kripto paraların gelişemeyeceğini, bu teknolojinin ilerlemeyeceğini savundu. Ve bununla birlikte stabil coinleri poker çiplerine benzetti. Bu da biraz tepki aldı daha doğrusu. Tepki almaması gerekiyordu bence. Çünkü düzenlemelere giden, yapıcı konuşan bir SEC başkanı vardı yayında. O yüzden pek de kötü anlamamak lazım diye düşünüyorum. Ripple, Bhutan Merkez Bankası ile Merkez Bankası Dijital Para Birimi üzerine çalışacağını açıkladı. Japon Finans Haber Kuruluşu Nikkei'nin haberi bu ve artık Ripple'ın SEC davasını biliyoruz. SEC davasındaki durumundan sonra ilk başta Japonlar onlara sahip çıkmıştı Ripple'a. Yani Japon ortaklarının ne kadar iyi olduğunu, ortaklıklarının güzel olduğunu anlayabiliriz Ripple'ın ve son zamanlarda da sürekli Ripple'ın Japon ortaklıklarını duymaktayız. SEC davasından sonra. Merkez Bankası Dijital Para Birimi demişken HSBC'nin CEO'su kripto paralara karşı Merkez Bankası dijital para birimlerini desteklediğini açıkladı. Yani Merkez Bankası dijital para birimlerinin gelişimini onaylayıp kripto paraları savunmayıp onları gereksiz bulan bir CEO var karşımızda. Zaten geçtiğimiz günlerde de kripto para yatırımı veyahut kripto para işlemleri yapan kullanıcılarına karşı bir kesinti yapmıştı HSBC. Ancak herkes kripto paralara karşı değil. PayPal da kripto para odaklı yeni uygulamasını yayınladı. Yeni uygulamasıyla dijital ödeme ihtiyaçlarını karşılayabileceğini savunuyor PayPal. Ve gayet yerinde güzel bir uygulama. Bununla birlikte Robinhood da kripto para ticareti ve dijital cüzdan özelliklerini test ettiğini açıkladı. Yani kullanıcılarının yoğun baskısı, özellikle GameStop Stop olayından ve Dogecoin olayından sonra Robinhood bayağı eleştirilerin odağı olmuştu. O yaptırımından sonra o zaman kripto para özelliklerini, kripto paraları kapatmasından, yasaklamasından sonra bu attığı adım kripto para desteğinin arttığını gösteriyor. Bir güzel haber de AMC'den geliyor. AMC, AMC de diyebiliriz. İşte Amerikan bir sinema salonları zinciri ve bu şirket geçtiğimiz günlerde ilk başta Bitcoin'i ödemelerde kabul edeceğini söylemişti. Sonrasında Ethereum'u, Bitcoin Cash'i ve Litecoin'i de destekleyeceğini söyledi. En sonunda da kripto para topluluğuna Dogecoin'i destekleyip hani desteklesek mi desteklemesek mi diye bir anket yaptı. Ve çoğunluk destekleyeceğini söylüyor ve desteklemesi gerektiğini söylüyor. Bakalım sonuç ne olacak? Hafta ortası gündemden şimdilik bu kadar. Hafta sonu gündeminde, haftalık gündemde görüşmek üzere.